Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Biraz önce çok keyifli diyebileceğimiz bir maçı yaşadık. Göztepe Galatasaray maçı yüz on, yüz on birinci dakikada falan bitti. beş tane mi abi penaltı oldu?
Yani beş penaltı oldu ama sonra bir tanesini iptal etti hakem.
Evet. E, bol penaltılı, bol gollü bir maç. iki bir önce Göztepe öne geçti. Sonra üç iki Galatasaray son dakikalarda öne geçti ve galibiyeti aldı. Uzun bir aradan sonra bir galibiyet aldı. altı yedi maç olmuş olabilir. Yani bilmiyorum ama galibiyeti aldı sonunda. İyi bir maçtı. yirmi altıncı hafta bu maçla beraber tamamlandı. Şimdi yirmi yedinci haftanın sosyal lig içeriklerini çekiyor olacağız. Bu yayınla beraber ilk videomuzu paylaşıyor olacağız.
Aynen abi. Gerçekten güzel maç oldu. Galatasaray hayata bağlandı yani, hani öyle söyleyelim.
Evet.
Şu maçı da son dakikaya iki bir mağlup girdi.
Hı hı.
Ama işte ondan sonra penaltılarla Gomis çok da güzel attılar penaltıyı. Yani hem Ndiaye hem Gomis güzel penaltılar attılar yani hakikaten.
Bu arada iyi bir noktaya değindin abi. Hani Galatasaray'ın durumu malum ortada. Son dakikada işte bu kadar önemli bir penaltıyı bu kadar rahat atmak da bu kadar tecrübeli isme yakışırdı. Hani daha mesela Kerem atsaydı belki kaçırabilirdi veya Cicaldau atsaydı kaçırabilirdi. Ama Gomis o tecrübeyle sanki idmanda penaltı atıyormuş gibi rahat bir penaltı attı. İkisini de gole çevirdi. Ve Galatasaray'a çok çok önemli bir üç puan getirdi.
Bir de Galatasaray'da penaltıcı sorunu Gomis'in gelmesiyle çözüldü. Onu da söyleyeyim tabii.
Evet. Evet. Öyle de bir sorun vardı dediğin gibi. O sorun da çözülmüş oldu. Şimdi yirmi altıncı haftayı tamamladık dediğimiz gibi yirmi yedinci haftanın maçlarını değerlendiriyor olacağız ve oyuncu önerilerimizi aktaracağız bu yayınımızda. İlk maçımızla başlayalım abi yirmi yedinci haftamıza. Adana Demirspor Antalya maçı sendeyiz.
Adana Demir'in net favori olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, Antalyaspor çıkışta evet yani ama Adana Demirspor inanılmaz derecede fit durumda, inanılmaz formda. Bu hafta iki tane penaltı kaçırmasına rağmen Gaziantep deplasmanında üç sıfır kazandı ki Gaziantep bu sene kendi sahasındaki ilk mağlubiyeti aldı.
Hı hı. Hı hı.
Ve Balotelli gibi bir oyuncusundan yoksundu Adana Demir.
Evet. Evet.
Antalya'da karşısında kazanacağını düşünüyoruz. Dört oyuncu birden aldık. Nasıl? İşte her mevkiden bir oyuncu. Kalede Muriç. Savunmada Samet. Samet de ileri çıkışları daha da artmaya başladı Montella'nın gelişinden sonra zaten biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Orta sahada Vargas, Yunus ama ben biraz daha Vargas ağırlıklıyım.
Hı hı.
Vargas daha iyi durumda şu an. Yunus'ta bir form düşüklüğü hafiften var gibi.
Hı hı.
İleride de Balotelli, Assombalonga'dan biri tercih edilebilir ama Balotelli e, tecrübesiyle falan Assombalonga yedek kalacaktır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bu hafta iki gol atmasına rağmen Balotelli e, Kadroda yer verdik. Antalyaspor'da da Fernando'nun yanına bir soru işareti koyduk. Fernando çok formda ve uzaktan çok iyi şutları var. İki maçtır ceza sahası dışından gol atıyor bu şekilde.
Hı hı.
Çok iyi şutlar çekiyor. Çok isabetli şutlar çekiyor. O yüzden e, eğer Antalyaspor'da bir golü bulursa bu gol de Fernando ile gelir diye Fernando'yu da isteyenler, sürpriz arayanlar kadrolarında yer verebilirler.
Ama hani o riski almaya da değer mi Adana Demir karşısında bilemedim. Ama dediğim gibi sürpriz arıyorsan eğer tercih edilebilir Fernando. Şu anda iyi bir transfer olduğunu gösteriyor da.
Aynen. Kesinlikle. En iyi transferi şu an Antalya'nın Fernando.
Aynen öyle abi. Ve e, Trabzonspor Kayserispor maçı. Trabzon'dan hani çok bahsedilecek bir şey yok. dört sıfır kazandı Alanya karşısında. otuz otuz beşinci dakikada falan iş bitmişti yani. E, Konya maçından sonra Alanya maçında çok çok daha rahatladığını gördük maçta. Hani salmışlar artık. Rahat bir şekilde oynuyorlar. Böyle oyunu tutalım, işte topu kontrol edelim falan değil. Direkt ileride baskıyla başladılar. Tabii bu Alanya'nın defanstan pasla çıkma mevzusuna da bağlı. Hani o maç özelinde de bu taktik uygulanmış olabilir. Ancak şimdi kendi sahasında oynayacak. Yine taraftar full olacak stadyumda. O coşkuyla beraber bu maçı net bir şekilde alacaktır. Uğurcan'ın maçta bir hafif sakatlık durumu vardı. Erken çıktı oyundan. E, o yüzden oynayıp oynamayacağını haftanın ilerleyen günlerinde takip etmek lazım. O nedenle Uğurcan ve Erce yazdık. Defanstan Hugo veya Puaç'ı alabilirsiniz. Her ikisi de olabilir. Hugo kornerlerde diyoruz henüz atamadı ama hep deniyor. Bir yerde atacak olabilir. Puaç da ileri çıkıyor. Ortaları var. Cornelius'a gol attırabilir, asist yaptırabilir. Orta sahadan Visca Nwakaeme için bir şey demeye gerek yok. Aynı şekilde Cornelius için de bir şey söylemeye gerek yok. Kayseri'den herhangi bir oyuncu almaya gerek yok diye düşünüyoruz bu maç için.
Tek bir şey ekleyeyim abi. Maç Cuma günü olduğu için hani kaleci konusunda Uğurcan ve Ercem'i tercih daha rahat yapılabilir orada.
Buyurun. Aynen. Bir de dediğin gibi öyle bir avantaj da var. Ona bakabilir arkadaşlar. Ve Başakşehir Karagümrük maçı.
Bu haftanın bir diğer favorisinin de Başakşehir olduğunu düşünüyoruz. Bu hafta aslında favori takım fazla biraz.
Hı hı. Evet.
Ee, Başakşehir kendi sahasında Karagümrük karşısında net favori. Karagümrük bu hafta Sivasspor'u penaltı golüyle Bori'nin bir sıfır yendi ama çok da iyi bir performans göstermedi ve ben en kötü sene sonunda Volkan Demirel'in takımdan gideceğini düşünüyorum.
Evet.
Kendi adıma. Süleyman Hurma'nın çok memnun olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Başakşehir'den de kimleri aldık? Kaleye Volkan'ı aldık. Volkan oynayacak gibi. Muhammed bilmiyorum. Yani Emre Belözoğlu'nun sağ solu belli olmuyor.
Hı hı.
Ama e, Volkan'ı yazdık biz oraya.
Hı hı.
Savunmada Hasan Ali veya, veya Kayısara ikilisinden bir tanesi tercih edilebilir.
Hı hı.
Çünkü çok yüksek ihtimalle clean sheet bitecek bir maç.
Hı hı.
Gol yemeyecektir Başakşehir.
Hı hı.
Orta sahada Trezeguet cayır cayır yanıyor yani. Bir transfer bu kadar nokta atışı yapar.
Evet.
Edin Visca gibi düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Gel, gelir gelmez skora katkı yaptı. Bu hafta iki gol attı.
Pizzi de aynı şekilde Benfica'dan biliyorsun kiralık geldi ama Trezeguet burada bir adım daha önde gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir de Okaka'da bir suskunluk var. Bu hafta rakip de uygun. Rakibin savunma hattı da Okaka'nın böyle gol atması için uygun.
Hı hı.
Okaka'da bu hafta tercih edilebilir.
Evet, burada abi bir orta sahada Berkay var. Biliyorsun beş buçukluk bir bütçesi var. Hani bütçeden yana sıkışanlar, bu iki ismi tercih edemeyenler Berkay'ı da alabilirler Başakşehir özelinde.
Kesinlikle abi.
Ee, Sivas Beşiktaş maçı bu haftanın zor maçlarından biri olacak bu. Sivas her ne kadar bir inişli çıkışlı grafiği olsa da işte son beş haftada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyeti var. Kendi sahasında her zaman zor bir takım. Zor bir deplasman Sivas deplasmanı. Beşiktaş da maçları kazanıyor olsa dahi böyle gümbür gümbür gitmiyor. O nedenle bu maçta şu kazanır diyemeyiz. Her iki takımdan da formda olan isim, gerçi Batshuayi'nin formda oluşu tartışılır ama <laughs> en azından golleri gollerin içerisinde bulunuyor. Faysal Fajr'ı Sivasspor'dan, e, Batshuayi'yi de Beşiktaş'tan öneriyoruz. Ama bu kadar e, garanti takımın çok olduğu bir haftada bu maçtan uzak durabilirsiniz. Ona yakın diyebiliriz yani bu maç. Evet abi.
Bir sıkıntılı maçta bu.
Hı hı.
Altay bu hafta Beşiktaş deplasmanında iyi mücadele etti ama bu kazanmak için yeterli değil.
Hı hı.
Gaziantep'te kendi sahasında hiç ummadığı bir mağlubiyet aldı. Yani Adana Demir'e yenilmek sorun değil.
Hı hı.
Ama sen kendi sahanda ilk mağlubiyetini bu şekilde al. Bak üç sıfır. Hani üç tane daha atar Adana Demir belki.
Hı hı.
O yüzden o da bir motivasyon kaybı yaşamıştır diye Gaziantep takımı.
Hı hı.
Yani bu maçta yani golsüz biter, atarsa maksimumda Gaziantep gol bulur diye düşünüyorum. Bu maçta biraz önce senin Sivas Beşiktaş maçında söyledikleri, söylediklerin gibi yani hani e, uzak durulabilecek maçlardan bir tanesi.
Evet.
Ancak sürpriz arayan varsa buradan içinden birini bulabilir.
Doğru söylüyorsun. Giresun Göztepe yine zorlu maçlardan biri ama bu daha bir zorlu. Çünkü küme düşme potasında hani altı puanlık maçlar diyoruz ya, o maçlardan birisi. Göztepe kendi sahasında iki bir öndeyken son dakikalarda kaybetti Galatasaray'a biraz önce. E, çok çok daha riskli bir duruma girmiş oldu. Şu anda e, puan durumunda da görülüyor. Göztepe yirmi yedi puanda, Giresun yirmi altı puanda. Yani Giresun kendi sahasında bu avantajını kullanarak Göztepe'yi aşağıya küme düşme potasına almaya çalışacaktır. Ama Göztepe'de sezon ikinci yarısında iyi futbol oynuyor. İyi sonuçlar al, alıyor diyeceğiz ama son üç maçta yenildi. Ee, bu maçta yine böyle
Ama o çok, çok iyi bir seri yakalamıştı orada hatırlıyorsan. Hani.
e, bir dört maç üst üste galip gelmişti abi. İyi futbolla beraber.
Evet.
Sonra aslında bugün de mesela yine coşkulu bir futbol var. Kendi sahasında Göztepe'nin. Ama bir şekilde sonuca gidemedi. Bu maç yine her iki tarafın da kazanabileceği üç ihtimalli bir maç gibi görünüyor. O nedenle iki taraftan da oyuncu önerisinde bulunduk. Giresunspor'dan Diabate, e, Göztepe'den de Ndiaye ve Halil e, isimlerini önerdik bu maç özelinde. Ama yine zor maçlardan birisi bu hafta için.
Bu haftanın en banko maçı Malatyaspor küme düştü. Malatyaspor zaten sene başından beri oyuncular para alamıyordu ki bu hafta maçtan önce belki görmüşsündür böyle on beş yirmi dakika, yirmi saniye kadar hareketsiz durdular bu protesto için.
Hı hı.
Ve maç sonu açıklamalarını zaten dinledim. Yani işler acısı durum. Yani bu saatten sonra Malatyaspor'un herhangi bir takımdan herhangi bir puan alması çok büyük sürpriz olur.
Hı hı.
O yüzden Hatayspor'dan dört mevkiden de oyuncuya yer verdik. Kalede Münir. Ki Münir bu hafta Fenerbahçe maçında inanılmaz bir hata yaptı. Penaltıya sebebiyet verdi.
Hı hı.
O hata yapılacak iş değildi. Savunmada Adekugbe veya Kamil Ahmet. Ki burada Burak sakat çünkü. Fatih zaten cezalı.
Hı hı.
Adekugbe'den yanayım ben bir adım daha. Orta sahada Sava Lobjanidze. Artık o da bayağıdır suskun. Bu hafta skora katkı yapar diye düşünüyoruz. Ya da Ruben Ribeiro da var. O da hücuma yakın bir oyuncu biliyorsun.
Hı hı.
Forvet'te Mehmet Diouf bu hafta Fenerbahçe deplasmanında oynamadı sakatlığı dolayısıyla. Bu hafta oynayıp oynamayacağı belli değil.
Hı hı.
Hafta içi kontrol edilmeli. Ama El Kaabi mutlaka oynayacaktır ve gol bulacaktır diye düşünüyorum. Onun için El Kaabi'ye de yer verdik.
Evet. Diouf dediğin gibi bir durum var ama ilerleyen günlerde bakılır. Biz şu an hafta başı itibariyle çektiğimiz için burada ismi barındırıyoruz. Alanyaspor, Konyaspor çok keyifli geçecektir diye düşündüğümüz maçlardan bir tanesi. Alanya malum e, hani gollü maçlar oynuyor. Konya'da son haftalarda abi gollü maçlar oynuyor. Bu hafta dört dört bitti maçları. Bir Türkiye Kupası maçları vardı. E, Trabzon maçında da yine karşılıklı goller oldu. Burada da belli ki yine karşılıklı goller olacak bu maçta da. E, o nedenle Alanyaspor'dan Wilson'u veya Novais'i herhangi birini tercih edebilirsiniz. Yine Famara Cicü'yü da e, forvet önerisi olarak veriyoruz. Konyaspor'dan da Soner Dikmen'i abi tebrik ediyorum. Geçen hafta sen sürpriz bir şekilde önermiştin. Golünü attı Soner Dikmen. Hatta bir gol daha attı. E, böyle offside ama yani offside da olmayabilir bir offside. Yani iki golle senin sürpriz önerin çok ön plana çıkacaktı bu hafta ki yine attığı golle bence ön plana çıktı. Bu hafta da öneriyoruz Soner Dikmen'i ve forvet önerimizde Çikaleşi ki son haftalarda yükselen bir formu var Çikaleşi'nin. Konyaspor, hı, buyur abi.
Şunu söyleyeyim, Soner Dikmen için sürpriz kaptan önerisi demiştik.
Aynen diyorum ya, yani sen onu ön plana çıkarmıştın ee, ve başarılı da oldu bu tahminin.
Evet.
Bu hafta da bakalım devam edecek mi Soner Dikmen'in e, formu?
Çikal Çikaliç de iki haftadır gol buluyor. Ahmet Hasan'ın yerine bu hafta Çikaliç ilk on birde başlayabilir diye düşünüyorum orada.
Evet abi.
Yalnız e, yani yayının sonunda söyleyeceğim ama şimdi söyleyeyim gene. Yarın akşam ertelenen Başakşehir Konyaspor maçı var.
Doğru. Doğru.
Bunu da kontrol etmek lazım. Hem Konyaspor açısından hem Başakşehir açısından yani.
Doğru. Evet.
Ve Galatasaray Rize. Biraz önce bahsettik uzunca maçtan ve Galatasaray'ın aldığı sonuçtan. E şimdi kendi sahasında Rize karşısında galibiyet serisine geçmeye çalışacaktır. Bu maçı alacaktır. E, dört hattan da birer oyuncu önerdik. Yeni kaleci Inaki Peña, Marcao, Kerem ve Gomis. Gomis bugün iki tane golünü attı. Kendi saha ve seyircisi önünde de yine golünü atmaya, e, golünü atmak isteyecektir daha doğrusu. E, Rize'den herhangi bir oyuncu önermedik ama hani şöyle bir dipnot bırakalım. E, Bülent Korkmaz e, Rize Spor'la anlaştı. Yeni ilk maç olacak Galatasaray maçı. Alanya'nın başındayken Galatasaray'ı yenmişti sanırım geldiğinde. Burada da öyle bir ihtimal olur mu bilemiyoruz. Rize biraz kötü durumda. E, Galatasaray'da çıkış arıyor. Ona izin verir mi Galatasaray bilemiyoruz ama bunu da aklınızın bir kenarında tutun diye dipnot olarak verelim diyorum. Ve bir sonraki maç Kasımpaşa Fenerbahçe maçı.
Yani önce şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe Hatay maçında önceki maçlara göre bir tık daha iyi gibiydi ama Perşembe günü Slavia Prag deplasmanına gidecek Fenerbahçe.
Hı hı.
O yüzden Kasımpaşa'da can artık yani can çekişiyor hala yirmi dokuz puanda bir türlü kendini kurtaramadı oradan ki üst üste galibiyetler de almıştı biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
E, sonrasında son üç haftadır bir düşüşe geçti ama bu hafta maça saldıracaktır.
Hı hı.
Yeni transferleri haricinde Hajradinovic ve Umut Bozok'a yer verdik ama o Fall var biliyorsun. O da çok iyi bir oyuncu.
Evet. Mamadou Fall.
Ona da Mamadou Fall, ona da yer verilebilir.
Hı hı.
Fenerbahçe'de de Serdar Dursun ve Valencia. Forvet'te kim oynayacak tartışılır ama Serdar Dursun bu hafta iki gol attı penaltıdan da olsa önümüzdeki hafta yer bulacaktır diye düşünüyorum ilk on birde.
Hı hı.
Morali de yerinde. İsmail Kartal çok fazla riske girmez. Bu iki oyuncudan birine de yer verilebilir. Gollü bir maç bekliyorum. Ama böyle hani iki iki gibi beraberlik bekliyorum maçta.
Abi bu arada Umut Bozok biz hani genç golcü işte giriyor atıyor falan gibi böyle düşünüyoruz ya kafada. Abi geçen gol krallığına bir baktım. Birinci sırada Umut. Şu an Pesic'le beraber on iki gol atmış ilk sırada.
İşte Pesic kaç maçtır oynamıyor ve üç hafta daha oynamayacak Pesic bu arada. Bugün açıklandı kulüpten.
İşte yani hani Umut
Hani yoksa Pesic gidiyordu yani onu demek istiyorum. Hani yoksa Umut
yok doğrudur ama hani Umut'u ne düşünürsün ya beş altı gol atmıştır falan gibi gelir insana. Ama abi adam on iki gol attı ya. Gol krallığını oynuyor yani. Çok çok iyi bir performans.
Abi ben, ben sana ne dedim abi? Real Madrid deplasmanda oynasınlar Umut yazarım ben yani.
<laughs> Yani doğru.
Manchester City'de yazarım yani.
<laughs> Doğru söyledin. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Ee, ve maçlarımızı tamamladık. Şimdi kaptan kim olmalı bölümümüzde bu hafta oldukça fazla kaptan önerimiz var. Zaten bahsetmiştik. Ee, favori olan çok takım var bu hafta. O favorilerden kaptan önerilerimiz. İlk başta bu akşam iki golünü atan e, Gomis Galatasaray'dan. Yine Trabzonspor'dan kendi sahasında oynuyor Edin Visca. Hatayspor'dan az önce bahsetmiştin Malatya'nın durumundan. Malatya'ya karşı oynayan Hatayspor'dan Saba Lobjanidze. Balotelli bu hafta dinlendi diyelim. Bir cezası vardı. Şimdi dönecek. E, kendi saha ve seyircisi önünde yine coşacaktır Balotelli. Suskun golcü Stefano Okaka ki yine kendi sahasında ve Trezeguet.
Aslında forvet ve orta sahalardan oluşan karma bir e, kaptan önerimiz var. Bunlardan herhangi birini veya ikisinden birini işte dediğimiz gibi kaptan olarak tercih edebilirsiniz.
Ya aslında şey yapabiliriz Yavuz burada yani e, savunma ve kaleden de bir dört beş kişi bulup hemen ilk on biri tamamlayabiliriz yani.
Ya kaptan on biri gibi bir şey oluyor değil mi? Kaptanlar on biri. Evet. Ee, abi kaptan önerimizi de verdikten sonra artık yayınımızı yavaş yavaş kapatabiliriz. Sadece hatırlatma yapmak istiyorum. Buraya kadar bizi izleyen herkese teşekkür ederim. Ee, bir ligimiz var. Herkesin bildiği gibi iki yüz T L ödülü olan bir ligimiz var. Ee, sosyal lig uygulamasını indiriyorsunuz. Lige katıl bölümünden HEP FUTBOL yazıyorsunuz ve bizim ligimize katılıyorsunuz. Ee, ayrı iki haftada ligimizin hafta birinciliğini elde eden takım bizden iki yüz T L'lik ödülünü kazanmış oluyor. Bu iki yüz T L'lik ödül için yapmanız gereken tek şey lige katılmak ve kanalımıza abone olmak diyorum. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra videomuzu kapatabilirim abi. Kapatabiliriz.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kadro önerimiz için yine bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.